Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, şu an niye buradasınız? Neden buradasınız? Niye beni izliyorsunuz? Hemen onları açıklayacağım. Sırayla bekletmeden e, sizleri geçelim arkadaşlar. Turnuva nasıl olacak? E, neler yapmanız gerekecek? Turnuvaya katılım şartları nelerdir? Yapmanız gerekenleri tek tek sırayla açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle şöyle diyeyim arkadaşlar. Sizden iki bin beş yüz abone olduğumda turnuva yapacağımı söylemiştim. Ve sizler de beni iki bin beş yüz abone yaptınız. Şu an iki bin beş yüz otuz dokuz aboneyim. Buradan hepinize ayrı ayrı tek tek çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ee, kısa bir süre içerisinde iki bin beş yüz otuz dokuz abone olduk. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlar turnuvaya katılım koşullarını söylüyorum. bir. Oyun Hüneri kanalına abone olmak, like atmak, bildirimleri açmak. İkincisi arkadaşlar Oyun Hüneri yani Instagram adresimi takip etmek. Şu an görüyorsunuz iki bin altı yüz seksen iki takipçili Oyun Hüneri kanalımı da takip etmenizi istiyorum. Oyun Hüneri Instagram hesabıma, Oyun Hüneri Instagram hesabımda takip etmenizi istiyorum. Ve arkadaşlar turnuvamız e, saat Pazar günü saat on altı otuz, on şey pardon altı otuzda yani on sekiz otuzda olacak arkadaşlar. Pazar günü on sekiz otuzda turnuvamızı gerçekleştireceğiz. Turnuvamızı yapacağız. dört kişiye yirmi beş T L Google Play kodu vereceğiz. Ee, böylelikle arkadaşlar e, şu anda bizi izleyen e, arkadaşlar varsa, yeni gelen, yeni izleyen arkadaşlar varsa hemen abone olup like atıp bildirimleri açsın e, ve turnuvaya katılsın. E, ondan sonra kardeşim, e, güzel kardeşim beni izliyorsan e, bir ekibimiz var. Bu ekibimizde e, bütün kanalına abone olmak şart. Legma kanalına abone olun. Talha Batuhan Aydın kanalına abone olun. S Anka kanalına abone olun. Admin Ömer kanalına ve Ley kanalına abone olun arkadaşlar. E, bu ekibimizin kanallarına abone olmak şarttır. E, bunu dedikten sonra arkadaşlar e, turnuva nasıl olacak? E, dokuz maçtan oluşacak. E, toplamda on sekiz kişi olacak arkadaşlar. dokuz maçların birincisini alıp e, bir maçta e, bir maç oynayacağız. E, finalde bir maç oynayacağız. Burada arkadaşlar birinci ve ikinciye yirmi beş T L Google Play kod vereceğiz. Ondan sonra bir maç daha yapacağız. Birincileri e, ve ikincileri alıp e, tekrar bir maç daha atacağız. E, birinci ve ikinciye yine yirmi beş T L'lerini vereceğiz arkadaşlar. Şimdiden e, herkese e, kolay gelsin diyorum. Hak eden kazanır. İnşallah hak eden, iyi oynayan, e, kendini belli eden zaten kazanacak diyorum. E, neyse e, kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Tabii ki de oyun içerisinde takım olmak yasak arkadaşlar. Dönmek yasak, takım olmak yasak. Herhangi bir şey gördüğüm zaman iki kişi de o iki kişi de turnuvadan men edilir. Bunu da size söyleyeyim. Buna çok dikkat edin lütfen. Arkadaşlık e, yapmak yasak. Evet arkadaşlar, e, Bu kadar. E, şartları yerine getirin. Ama şartlardan biri eksik olursa hakkınızı kaybediyorsunuz. Bu yüzden üzülmeyin arkadaşlar. Her şeyi eksiksiz bir şekilde e, yerine getirin. Instagram'ı takip edin. Discord'u takip edin. Instagram ve Discord e, takip etmeyi unutmayınız. E, açıklama kısmına koyacağım zaten. Ama e, arkadaşlar kodu nasıl vereceğim? E, e, Discord'dan vereceğim arkadaşlar. E, sesliye gelip sizlere Discord'dan vereceğim ya da mesaj yoluyla vereceğim arkadaşlar. E, ya da Instagram ya da oyundan vereceğiz arkadaşlar. Ama benim tavsiyem Discord'a gelin. E, yüz yüze e, olmasa da sesli de konuşup verelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. E, şu an beni izliyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Turnuvamız dediğimiz gibi arkadaşlar pazar günü on sekiz otuzda gerçekleştireceğiz. E, benden bu kadar. E, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hayırlı günler.
Clap. Go.